Konuşuyoruz. İşte Beykozluğa mı bakılacak? Efendim tabii ki özgeçmişine tabii ki bakılacak. Ee, bir de e, bunun için bir şey var mı? Zaman, işte ocağın ortasını bulur diyor bir kısım insan.
Evet.
Ee, bu ne zaman olur bu adaylaşma İstanbul için? Ne zaman biter? Aday ilan edilir?
Takvim evet dediğiniz gibi Şubat gibi başlıyor. Ocak ortası Şubat gibi seçim takvimi başlıyor. Ona da yaklaşık olarak Aralık sonu Ocak ortasına kadar e, öncelikle e, belediyesi bizde olmayan ilçelerden başlamak üzere, sonra da e, belediyesi bizim olduğumuz, başkanlarımızın var olduğu ilçeler olmak üzere bir e, yöntem yapılıyor. İl başkanlığımız belli görüşmeleri yürütüyor. Tabii ikili ilişkiler çok öne geçiyor. E, bence Beykoz'daki seçmenin sesi dinlenecek. Onun için sizlerin çıkardığı, sizlerin yansıttığı şey de durum da çok önemli. Yani burada ben ne kadar önemliysem Sedat Bey'in de Yılmaz Bey'in de Mücahit'in de söylediği aynı değerde önemli olacak. Çünkü biz kazanmak istiyoruz. Gerçekten kazanmak istiyoruz, başarmak istiyoruz. Ekrem Başkan'ın elbette ikinci defa Büyükşehir Belediye Başkanı olması vazgeçilmezimiz. Dolayısıyla onun da deneyimleriyle ve İ B B odaklı işleyen çok yapı var. Araştırmalar yapılıyor, üretimler yapılıyor, öyle söyleyeyim. Nerede ne yapmalıyız, hangi yöntemleri kullanmalıyız, sırf aday belirlemede değil, e, belediyecilik anlayışında da neler yapmalıyız noktasında belirlenenler var. Beykoz'un önündeki en büyük engel de İ B B'nin çalışmalarına bu iskan ve imar durumu. Yani bir kreş açacaksınız, ruhsatını alamıyorsunuz. Bir engelli şeyi yapacaksınız, ruhsatını alamıyorsunuz. Çünkü orada şartlar çok e, yaptırımlar olduğu için. Dolayısıyla hep böyle engellerle karşılaşa karşılaşa gelindi. E, belli yatırımlara girildi, belli toplumsal işte anne çocuk ilişkisi, süt dağıtımı gibi sizlerin de bildiği, ben onlara girmek istemiyorum çok, hani detayları biliyorsunuz. Ama şu sorunuza dönersem, e, sokaktan gelen sese de kulak veriliyor şu anda. En önemlisi bence o, seçmeni harekete geçirmek. Ben önümüzdeki pazartesi günü itibariyle alandayım. Zaten alandan, sahadan gelen biriyim. Kapıları çalacağım. Siz bizden ne istiyorsunuz, biz size ne yapalım sorusunu duygun dille bütün seçmenle, vatandaşla bir araya geleceğim. yirmi büyük mahallemizde öncelikle ve beraberinde de diğer kalan mahallelerimizde olmak üzere. Muhtarlarla zaten bir diyalog halindeyiz. Onu da büyüteceğiz. İ B B de bu anlamda e, daire başkanlığını ilk defa kurdu. Muhtarlar Daire Başkanlığı'nı. O da oradan yürüyor.
E, dengeler bu şekilde gelecek. Bir e, biz ön seçim, ön yoklama olmasını istedik ki kaldı ki doksan dokuzda meclis üyeliği için ön seçime girmiş bir kardeşiniz olarak oradan birinci sırada çıktım. Ama parti barajı altında kaldı. Sol oylar D S P'ye yığıldığı için. E, şeyde de iki bin on beşte de yine milletvekili aday adaylığında ön seçime girdim. Beykoz dört aday çıkardı. O dört adayın içinde en yüksek oyu olarak çıktım. Dolayısıyla hem örgütüme güveniyorum. Aslında ben Beykoz'daki izime de güveniyorum. Ama ben bazı insan vardır küçücük bir şey yapar onu çok büyük pazarlayabilir. O pazarlamada eksik kalmış olabileceğimi düşünüyorum. Ben çünkü küçük bir şey de yapmıyorum. Gerçekten de dokunuyorum. Kadın olarak, genç olarak, engelli, nereye dokunmam gerekirse hayatımı böyle yaşıyorum. Benim hayatım bu, şekli bu. Ben zaten bu şeyi de, bu görevi de istememdeki sebep bu kronikleşen yapıyı artık çözüme ulaştırmak. Yani Beykoz, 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 ya niye hep aynı şeyler konuşulur? Biz niye üstüne tuğla üstüne bir tuğla koyamıyoruz? Çok genel bir şey var. Beykoz çözülmek istenmiyor, bekletiliyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama biz de bunu zorlayacağız. Beykozlu vatandaşın burada kalması. Ben kalbim Beykozlu diyorum onun için. Bir de Beykozlu'ya sökmez diye hashtagle çıkacağım, bilginiz olsun.
Eyvallah. Ee, ikili ilişkiler dediniz. Az önce Sedat'ın sorusuna gidiyorum ben. İkili. Ee, Sivaslı e, Divriğili herhalde il başkanı hemşerinizle eşten dolayı, rahmetten dolayı bir e, tanışıklık var mı?
Evet.
Görüştünüz mü? Bir e, ikili ilişkiler var mı?
Ee, geçmiş dönem Bahçelievler İlçe Başkanımız kendisi. altı altı yıl o görevi yaptı. E, dün görüştüm.
Hmm.
E, bir miting vardı Kadıköy'de.
Hmm.
E, laik eğitimle ilgili bir miting vardı. Çünkü on Aralık Dünya İnsan Hakları Günü'ydü. Ben ona gittim, katıldım. E, birlikteydik, oradaydık. Sohbet ettik.
Anladım.
Biraz Sivaslılığı da konuştuk.
Evet.
E, o da şunu söyledi. O kadar Sivaslılarla bir araya geliyorum ki dedi. Şimdi bizde bir şey var. Hiçbir şey tutamasak hemşericiliğimizi hemen, o yapımızı hemen bir araya getiriyoruz ya. Artık dedi galiba dedi Sivaslılarla az görüşeceğim. Çünkü böyle bir algı oluşmaya başladı. Çünkü ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanıyım dedi. Çok da doğru söyledi. E, ilerleyen günlerde tekrar görüşeceğim. Yine il, il sekreteri bir meslektaşım, mali müşavir arkadaşım. Orada da odada da benim çok mücadelem var. Çağdaş Demokratlar grubumuz vardır bizim. Orada da ciddi bir mücadelem var. Kurullarında çalıştım. Üsküdar'daydı bürom, Üsküdar ilçe temsilciliği. Beykoz ofisimi taşıdıktan sonra e, denetim kurulunda, çünkü denetim de benim görevlerimden biri, bağımsız denetçiyim aynı zamanda. Stajda konu değerlendirme komisyonu, orada da çok emek verdik. E, Parti okulundan eğitmen arkadaşlarım, çok büyük bir kadroyuz biz. İki buçuk yıl iki bin on iki iki bin on beş İl Eğitim Sekreterliğimde otuz dokuz ilçede çalıştım. Ve sistem oturttuk. Yani inanın bazı şeyler kolay gibi görünüyor ama hiç değil. U düzende toplantı yapmayı. Bazı şeyler de gelişiyor. İşte gençler onun için bizim çok önemli. Onlar çok hızlı uyum sağlıyor ve adapte oluyorlar ve uyguluyorlar. Ve hiç işin hikayesine bakmıyorlar. Tam çözüm sen neyse tak oradan yürüyorlar. Bana, benim kafa, anlayışıma da çok da uyuyor.
Çözüm odaklı.
Çözüm odaklı. Hiç takılmıyor oradaki bir şeye. Bu, bu, bu bana çok iyi geliyor. E, biraz girişimciliği yanım var benim de. Oraları da desteklemek istiyorum. Oradaki arkadaşlarım. Dolayısıyla genel merkezde aynı şekilde genel başkan yardımcılarında hani iş ikili ilişki ise diyaloglarım çok fazla. Ama kendine istemeyi bilen biri miyim? Hayır, hep toplumsal yaşarken ben de bunu demeyi başaramamış bir kardeşinizim. Şimdi o sesimi biraz daha öne çıkarttım. Çünkü e, olmayacağı, olmadığını görüyorum. Yani siz durduğunuz, mütevazi olduğunuz noktada bir şeyler gelişmiyor. Bir başka yolu, yolu yürümüş bir arkadaşınız oradaki görevini bitirince gelip e, ben bir de bunu olayım diyebiliyor. Ya da bir başka ilde görevler yapmıştır. Ya Beykoz'da da aslında birkaç yıldır oturuyorum. Burada da hemşerim vardı deyip gelebiliyor. Bir sürü cazibe merkezi olabiliyor. Ama şunu biliyorum ki burada bir hemşerime veya bir kardeşime bir şey olduğunda en çok içi kimin acır?
Alo. Alo.
Bunu bilin ki Füsun Sökmez'in acır.
Buyurun tamam.
Ben bu noktayı bildiğim için artık dedim senin sesini öne koyman lazım. Bu senin kendi variyetin değil, kendi olma mücadelen değil, biriktirdiklerini yansıtma, üretme yerin olması gerekiyor. Bu yolu açtım. Bu arada Genel Başkanım Aylin Nazlıaka evvelsi gün buradaydı.
Çarşamba günü
SODEV'in bir eğitimine katıldık. Siyaset eğitiminde eşitlik konusunda konuştu.
Tamam. Bir e, şey yaparsanız WhatsApp'tan.
Biz eşitlikçi de yaklaşıyoruz, hak temelli yaklaşıyoruz. Yani hakkı olanın hak ettiğini alması.
Ne zaman siz?
Buradan da bakıyoruz. Ama o eşitlik ne?
Hayır.
Kimin neye ne kadar ihtiyacı varsa.
Hayır. Şu an toplantıda olduğum için var.
Yani ben bir bütçeyi eşit dağıtacağım diye zengine de on lira, fakire de on lira verirsen bu eşitlik değil.
Kontrol ediyorum. Tamam, tamam. Çarşamba.
Kimin neye ihtiyacı neredeyse orada eşit yaklaşımı sağlayacak bir yapıyla yürüyorum.
WhatsApp'tan atarsanız sevinirim. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok fazla arkamda bu anlamda destek veren S T K da var. Ve Genel Başkanım Aylin Nazlıaka da bizim için gerçekten kadın adayların daha çok olması için özellikle parite istiyoruz. Yani yüzde elli yüzde elli olalım. Ama şu anda kotamız bizim yüzde otuz üç. Bu da dünyadaki kritik eşik aslında belirlenen. Yani otuz üçün altında ise orada eşitlikten var, variyetten söz edilemiyor. Yani en az o otuz üç bu tip şeylerde. Biz de onu iki bin on ikide tüzüğümüze taşımıştık. Yine orada da ben o çalışmalarda yer almıştım. Ee, şimdi onu uyguluyoruz. Meclis üyelerimizden üç tanesinden bir tanesi kadın olacak. Yukarıdan başlayarak. Her üç meclis üyesinin biri kadın olacak. Ee, büyük ihtimalle te- temayül yoklamaları gerçekleşecek. Onunla ilgili İstanbul bir karar alma, Ankara ve büyük şehirler e, kendi iç kararlarına da alıyorlar. Hangi ilde, hangi ilçede, ilçelerde ne yapılacak ama diğerleri böyle ve mutlaka liyakati olan arkadaşlarımızı, uzmanlık alanı olan arkadaşlarımızı sürece dahil etmek istiyoruz. Genel açı bu. Ve dediğim gibi Özgür Özel'den başlamak üzere Ekrem İmamoğlu ve Aylin Nazlıaka kadın adayların birebir yanında ve e, varlığımızı büyütmek için destekçimiz. Bunun da altını çizmiş olayım.